Uyuşturucuyu kim verdi kıza?
Bilmiyorum.
Kullandığını biliyorsun.
Bilsem ne yazar? Yasemen kendi başına buyruk bir kızdı.
Çok iyi yaşıyorsun. Bu derenin suyu nereden geliyor?
Çalışıyorum. Moda salonum iyi para getiriyor.
Çok sayıda zengin müşterin olduğunu tespit ettik. Ve ne tesadüftür ki çoğu da uyuşturucu müptelası. Malı nasıl buluyorlar?
Bilmiyorum.
Biliyorsun. Biliyorsun lan!
Bana böyle davranmaya hakkın yok. Bütün bildiklerimi anlattım sana.
Anlatmadın. Ama bir gün anlatmak zorunda kalacaksın.
Babasıyla o kadın geldiler.
Hani ailem yok demiştin? Babam öldü demiştin?
Babam benim için öldü. O kanlı katilin oğlu olmak istemiyorum.
Dedikleri doğru. Babası eskilerden sabıkalı. İş bitirici.
Şu saygıdeğer babanla bir tanışalım bakalım, hadi. Karşıma öyle bir baba çıkmalıydı ki ona oğluna sahip çık diyebilmeliydim. Ama ne yazık ki sabıkalı bir kişiye bunu söyleyemem.
Kader bu Amir Bey. İnsan ne oldum dememeli, ne olacağım demeli.
İnsanlar kaderlerini kendileri çizer. Şimdi oğlunu alıp gidebilirsin. Umarım hanımefendinin etekleri akşama kadar yetişir.
Buraya eteğimin derdi için değil, bir dosta yardım için geldim.
Ateşsiz duman çıkmaz Sinan. Beni örnek al. Geç kalmadan yürüdüğün yoldan geri dön.
Bu palavralarla vakit geçireceğine git de karnına marka kes.
Annen öldü, daha saygılı ol.
Onu sen öldürdün. Bizi piç gibi bıraktığın zaman zaten ölmüştü.
Bu konuyu baş başa konuşsanız daha iyi olmaz mı?
Söyle ona peşin bıraksın.
Senin iyiliğini istiyor, üzülüyor.
Bir kanlı katilin üzüleceğini hiç sanmıyorum.
Katiller de ağlar.
Polis! Teslim olun!
Cezası.
Bu herif manyak be! Deli! Resmen deli! Uyumaz mı bu Kenan? Eğlenmez mi? Tezgahımızın içine dalıyor, malımızı yakalıyor.
Biz de eli kolu bağlı oturuyoruz.
Bu işi üzerine almıştın Kerim.
Bana hesap mı soruyorsun?
Estağfurullah.
Yarın ilk uçakla dışarıya gidiyorum. Siz de 15 gün ortadan kaybolun. Kenan çekildiğimizi sansın.
Yer mi bu numarayı?
Yedi yedi, yemedi kurşun yer. Dönüşümde bu işi kökünden bitireceğim.
Şimdilik 15 gün. Daha fazla kalamam. Niçin diye sorsan?
Niçin?
Çünkü senden ayrılmaya dayanamam. Daha şimdiden özledim seni. Seni özledikçe de beter oluyorum. Hep seni istiyorum.
Oğlum bir işlere karışmış. Nasıl bir belada bilmiyorum.
Yahu niçin oğluna sormuyorsun?
Benle konuşmuyor. Onunla baba oğul değil, sanki iki düşmanız.
Çalsana tokadı.
Kıyamıyorum be baba. Sinan'ı yolundan döndürsem yeter bana. Kim iş veriyor çocuğa bir öğrensem.
Bu alemde şimdi tek isim var, Kerim. Eli kolu uzun. Her şey ondan sorulur.
Efendim?
Kerim Bey'i rica edecektim.
Kerim Bey yoklar Yusuf Bey, ben yardımcı olabilir miyim?
Çok önemli bir mesele görüşecektim kendisiyle. Acaba nerede bulabilirim?
Bugün öğleden sonra 3 civarında Büyükdere'deki konağında buluşacaktık. Çok önemliyse gelebilirsiniz.
Yardımınıza çok teşekkür ederim. Adresi verebilir misiniz?
Büyükdere, Çınarüstü, No 19. Beklediğim gün geldi baba. Öcümü alacağım. Biraz sonra burada gözlerinin önünde Yusuf'u öldüreceğim.
Kızım, yavrum, dinsin yüreğindeki bu kan davası. Ben bu hale düştükten sonra Yusuf gebermiş bize ne fayda sağlar?
Baba, ben bugünler için yaşadım hep. Yalvarırım bana engel olma.
O halde getir silahı. Madem çok istiyorsun, ben geberteyim.
Sen bu yaştan sonra bu halinle hapishanelerde yatamazsın. Ama Kerim beni mutlaka kurtarır.
Yalvarırım bırak yüreğimdeki sancı dinsin.
Yok mu Kerim?
Neredeyse gelir. Buyurun. Oturun. Kim bilir hakkımda ne düşünüyorsun? Bir gangsterin metresi, satılık bir kadın.
Hayır, hayat bana bir şey öğretti. Kimseyi ayıplamam.
Bir zamanlar umutlarla dolu bir genç kızdım. İyi yaşıyor, paralı okullarda okuyordum. Annem ben küçükken ölmüştü. Her şeyimi babamla paylaşırdım. Bir gün babam her şeyini yitirdi. Vurdular onu. Sakat kaldı. Acılar o zaman başladı. İtilip kakılmak neymiş gördüm. Ve güçlü olmaya yemin ettim.
Seni çok iyi anlıyorum. Yüreğinde büyük bir hınç var.
Evet, var.
Yırtıcı bir kaplan gibisin şu anda. Düşmanın olmak istemem.
Düşmanımızsın sen. Hayatımı mahveden adamsın.
Anlayamadım. Bu ne demek oluyor?
Baba, gelebilirsin artık. Hatırladın mı babamı? Onu sen kötürüm ettin. Hayatımızı zindana çevirdin. Şimdi bunu canınla ödeyeceksin.
Bir kadına kurşun sıkacak kadar kalleş değilim. Hadi vur. Hıncını aldın mı güzel kız? Yıkılan hayallerin kurtuldu mu? Hadi devam et. Babam bu işi çok iyi bilirdi. Baban nasıl adam öldürülür anlatmadı mı sana? Örgütün başı olduğunu söylemedi mi? Yaşadığınız o güzel hayatın, pahalı okulların parası nereden geliyor diye sordun mu hiç? Artık sorma güzel kız. Çünkü çok geç.
Doğru mu baba? Söyledikleri doğru mu? Sen de mi bir katilsin? Yalvarırım söyle baba!